Her yer Taksim, her yer direniş. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı, devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı, devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkın bayramı.
Bu düzeni kim kurmuş bizler de bilek, bu düzeni kim kurmuş bizler de bilek. Söyle canım söyle, dinlesin canlar, dinlesin canlar. Karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdi serimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Aydınlar susturulmuş, özgürlük bastırılmış, yazarlar küstürülmüş, dillerim lal. İşkence aç burada, konuşmak suç burada, adalet geç burada, dillerim lal. İşkence aç burada, konuşmak suç burada, adalet yok burada, dillerim lal. İşte bir sabah uyandığımda, çal bella çal bella çal, çal çal çal, elleri bağlanmış, bugün yurdumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış. Esen partizanım, Beni de götür. Çal bella çal bella çal bella çal çal çal, beni de götür dağlarımıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarımıza, dayanamam tutsaklığa.
Merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Ha böyle güzel yerleşmişsiniz. Ha bu Cumhuriyet Meydanı da hepimize hayırlı olsun. Bu Cumhuriyet Meydanı belki de yarın öbür gün Sosyalist Cumhuriyet Meydanı olur ha. Efendim, belki tanıyan var, tanımayan var. Ben kendimi tanıtayım. Karl Marx diye bir adam var biliyorsunuz. Bu işçi sınıfının e, önemli bir mücadeleci, felsefesi, ekonomisti, işte anlatıcısı benim dedem olur. Trabzon'dan, ben Trabzonluyum, onda benim Trabzon'da dedem olur. Akrabasıyım ben Laz Marks olarak. Tabii hepimiz bildiğiniz gibi bize her yer Trabzon, onu da buradan belirtmekte fayda var efendim. Şimdi hepinizin bildikleri ama şöyle küçük bir şey söyleyeyim. Dünyadaki dünyadaki gelir, dağ, gelir dağılımındaki en adaletsiz ülkelerden biri efendim. Afrika'daki çoğu ülke ha böyle hani böyle don diye incir mincir şeyler yaprağı paylaşanlar bile bizden daha iyi paylaşıyorlar paraları. Bizimki ondan bile beter. Bildiğiniz şeyler ama bunu da söylemekte fayda var. Ha bu ülkenin yüzde onu, ha böyle elit yüzde onu ülke gelirinin tam yüzde yetmiş sekizini hiç ediyorlar. Ha böyle hiç ediyorlar. Geri kalanı da bizlerle paylaşıyorlar efendim. Nasıl? İyi değil mi? Yani gayet iyi bir düzen var. O yüzden bu düzenin bu düzenin değişmesi için ne yapacağız? bir Mayıs'ta alanlara çıkacağız.
Bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak bu böyle geçmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin Bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Tempo. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından. Mutlu bir hayat filizlenir halkların ufuklarında. Mutlu bir hayat filizlenir halkların ufuklarında. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Hazır mıyız? Bir Mayıs, bir Mayıs, bir Mayıs, bir Mayıs. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Ulusların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu balyoz gibi patlıyor. Halkların nasırlı yumruğu Balyoz gibi patlıyor devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı kaplıyor. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Gün gelir, gün gelir, zorbalar kalmaz gider. Devrimin bir kağıt gibi erir gider. Devrimin bir kağıt gibi erir gider. Devrimin şanlı yolunda bir kağıt gibi erir gider. Hele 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 ninnaye, aşklar tiraran sume. Hele yar hele yar ninnaye, aşklar tiraran sume. Hele yar hele yar ninnaye. Hey hey hey. Hey hey. Eller görelim, coşkuyu görelim.